Merhabalar sevgili arkadaşlar. İlknur'la Tarot kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağımız açılım aklımdaki kişi. Bu sizin ex partneriniz, uzun zamandır görüşmediğiniz eşiniz, kimse artık. Yani hikayenize göre burayı lütfen dinleyin. Ben burada e, yapmam gerekenler karakterleri seçeceğim ve bu karakterlerden bakalım başımıza neler <laughs> gelecek, hangi karakterler çıkacak sevgili boğa burçları. Tabii ki bütün boğaları kapsamayacağı gibi bazı boğalarımızı da direkt hayatlarına dokunacağız. Bakalım benimle hangi enerjiler beraber, hangi kolektif enerji şu andaki buraya tamamen kendini odaklamış durumda. Kimler bu mesajı alacak? Tabii ki yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, ben hemen gidiyorum. Aklımdaki kişi enerjisini bir alalım. Öncelikle bir ilişkinin hangi boyutta olduğunu bir görmek istiyorum. Sevgili boğalar. Evet. Evet. Şu anda bakalım. Bu ilişkinin içerisinde kimi için her versiyonu anlatmaya çalışacağım. Konunun için dışına da çıkmamaya çalışıyorum. Birincisi, yasak ilişkide olma ihtimaliniz yüksek. Yani aklınızdaki ve hayatınızdaki kişinin maddi durumu iyi olup ama evli olan böyle bir durum söz konusu olabilir. Veya e, ilişkinizde o kişinin hayatında başka birisi daha var ve siz bunu biliyorsunuz ama ondan faydalanabileceğinizi düşünmenize rağmen onunla da e, yani ben seni istiyorum ama sen hayatımda olsan ne olur olmasan ne olur, beni isteyen çok deyip alternatiflerinizin içerisinde daha çok önem verdiğiniz kişi bu olabilir. Eğer ki e, bir eril enerji beni dinliyorsa, aklınızdaki kişinin düşüncesinde başkası var mı düşüncesi varsa, böyle bir durum içerisindeyseniz aranızda bir sadece tutkuya bağlı ve maddiyata bağlı bir ilişkiden de bahsedebilir burada sevgili arkadaşlar. Evet, biraz çünkü Ahemdeva kendinden emin, güzel bir kadın. Kesinlikle hayatında öyle nasıl söyleyeyim, karşısındaki kişiden emin olmadığı müddetçe bu ilişkiye kesinlikle devam etmez. Paraya ve maddiyata önem verir, kariyere önem verir, değerleri önemlidir. Ee, karşı tarafta da e, daha çok böyle gezelim, tozalım, eğlenelim, çok bağlılık göstermeyen, çok güzel dili, çok güzel laf yapan ama sorumluluk almak istemeyen bir karakterde karşımıza gelmiş olabilir. Siz kendi hikayenize göre lütfen buraları alabilirsiniz. Evet. Bakalım ne diyecek bize mesajlar.
Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, gelelim kartları yorumlamaya. Bunu da hemen desteğin altına almadık. Yeni başlangıçlar. Peki bu ilişkide eğer ki şunu da alayım. Sevgili dostlar, şimdi bu ilişki için şunu söyleyeceğim. Bu ilişki bitmiş olabilir. Bittiği için henüz karşınızdaki kişiden bir adım, bir eylem, hiçbir şekilde bir durum yok gibi gözüküyor. Bunun için de aslında beklentiniz çok büyük. Yani bu insan hayatıma gelmeli çünkü bu insanın ben sevgisine inanıyorum, seviyorum dediğiniz bir durum olabilir. Ancak şu anda geçmişle ilgili onu çok özlediğinizi, belki de o sizi çok özledi çünkü gündemde bir özlem konusu var ve çok özle, özlen, özlendiği için bir çözüm bulunması gerekiyor diyor. Yani burada bir çözüme bağlı. Evet arkadaşlar, küçük bir telefon çaldı, kapatmak zorunda kaldım. Bir aracık bir es verdim, başlıyoruz tekrar. Bakın burada bir gündemde bakın ne çıkıyor? Özlüyorum. Bunun için bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Bir özlem, bir anı, geçmişe dayalı durumlar ve konular yaşanmış olma ihtimali yüksek. Şu anda belki bu ilişki için kandırılmış, aldatılmış, terk edilmiş gibi düşünüyor olabilirsiniz. Elim kolum bağlı, ben ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ya da o aynı şekilde ama bir dişil enerji çıktığı için söylüyorum burada. Eli kolu bağlı olan ve bu durumdan bir türlü çıkamayan, yani eli kolunun bağlı olması ne demektir? Bir engel konmuştur ilişkin içerisinde, o engeli bir türlü aşamıyorsunuzdur. Bu sizin iletişim engeliniz olabilir. Kendi zihninizde büyüttüğünüz bir engel de olabilir. Çünkü şu anda partnerinizin maddi ve manevi konularla ilgili sıkıntıları yaşandı ve bununla ilgili bir kararım yok dedi.
Parasal konularda sıkıntılar yaşıyor, zor günler yaşıyor diyebilirim. Çünkü buradaki net bir süreç parayla alakalı, maddiyatla, gerçek sorumluluklarla alakalı olma ihtimali de yüksek. Çünkü bu kişinin geçmişte sizinle evlilik niyetiyle gelmiş olabilir ya da bu sizin eşiniz olabilir. Ancak bekleme süreniz biraz daha devam edecek arkadaşlar. Çünkü burada üçüncü bir kişinin varlığı bu ilişkinin içerisinde net bir şekilde gözüküyor. Çünkü bu kişi diyor ki bir anda hani e, karakter özelliğine baktığım zaman kendisine çok değer veren, kendisi için bireyselliğini savunan bir kişi var. Eğer onun hayatına çok fazlasıyla müdahale edildiği takdirde bu kişi bir anda ortalığı bir anda kapatıp gidebiliyor. Kesip atabiliyor. Çünkü özgürlüğünü seven bir kişi. Yani şu anda bu ilişkiye çok da şans vereyim taraftarı değil. Genelde kendisine daha çok şans veren bir kişi. Ve bilinçaltına baktığım zaman bilinçaltındaki gizli hazinesi nedir dediğim zaman yıkım var arkadaşlar. Bir haber. Yani bir olay, bir şey yaşanmış burada. Onun çok böyle hoşuna gitmeyen bir olay yaşansa da bazı tutsak olduğu konular var ya arkadaşlar. Bu tutsak olduğu konulardan çıkacak. Buradan çıkması da an meselesi diyebilirim. Burada aranızdaki sorun nedir bilmiyorum ama bu sorununuzun bitmiş olması ve bir dönüşüm yaşamasından kaynaklı maddi konuların e, ön planda olup sizi çok özlediğini ve buna bir çözüm bulmaya çalıştığını ve kısıtlı bir ilişkinin, arada engeller olan bir ilişkiden dolayı biraz herhalde büyük ihtimalle bunu hanginiz dinliyorsa eril ya da dişil olabilirsiniz. Dişil enerjinin bu konuyla ilgili biraz ve kararlı bir tutum içerisinde bu ilişkinin ilerlemeyeceğini düşündüğü için terk etmiş ve bırakmış olma ihtimali yüksek. Ve niyetinde bakın geçmişte yaşanan konularda gerçekten hani bu birliktelik aslında ailenin duyduğu bir birliktelik olabilir. İşte bir baba figürü olabilir. Bu kişi e, bu ilişkiye inanan bir kişi, aranızda bir nikah olabilir. Ve ama yakın bir zaman içerisinde bir ayrılık yaşanacak diyor. Beklediğiniz kişinin, yolunu beklediğiniz kişinin hayatında bir ayrılık olacak. Bu ayrılık e, onun kestirip atmasıyla alakalı bir durum. Çünkü burada zaten o yıkım gerçekleşmiş diyor. Ancak bu kişi şu anda size zaten bir şeylerle eğer ki geri döneceğim. Çünkü bakın burada yeni bir başlangıç çıkmıştı hatırlarsanız. Şu enerji burada ve siz bu ilişkinin içerisinde tekrar yeniden başla bitir, başla bitir yaşıyor olabilirsiniz. Bir kısır döngünün içerisinde bir şey istediğim gibi ilerlemiyor dediğiniz nokta varsa bu durum biraz daha sürmeye devam edecek. Çünkü kişi e, verdiği sözleri çok yerinde tutamayan, bakın burada e, bir kararlılıkla geliyor. Ben halledeceğim, hallettim, be- bekle bak çözüyorum diyen bir kişinin henüz çözemediğini, çözüyorum dese de çözemediği bir konu var.
Haklılığını savunmaya çalışıyor ve senin gözünde yükselmeye çalışsa da burada sizin onun hayatındaki bazı sorunları biliyorsunuz. O sorunlarla onu köşeye sıkıştırdığınız gözüküyor. Burada evet bir ilişkide gerçekten büyük bir aşk ve sevgi var. Büyük bir değer duygusu var ama öncelikle bu ilişkinin gündeme gelebilmesi ve sizin bu ilişkiyi yaşayabilmeniz için öncelikle bu kişinin bir ayrılık yaşaması, bir yerden kopması, bir acı haberi duyması ve bu acı haberin altındaki yatan şey de bir yıkım diyor arkadaşlar. Yani bilinç altında bir yıkım var. Kapalı olduğu yerden bir çıkış var. Özgürlüğüne kavuşacak. Çünkü burası eğer özgürlüğüne kavuştuğu anda bu insandan eylem, haber, geliş bunlar yaşanacak. Tabii bugüne kadar bu ilişkinin içerisinde bir takım sıkıntılar, sorunlar ki e, yaşanmış, bir karar alınmış ama bu kararların arkasında durulmamış. Bunu da kim yaşatıyor? Burada babacan bir kişi, yani baba olan da olabilir. Bu kişinin bir ailesi olabilir. Orada bir sorun yaşıyor olabilir. Veya da bu kişi sana her şeyin sözünü verip sözünü tutmayan bir kişi haline de gelmiş olabilir. Çünkü burada direkt yeni bir başlangıç ama bu başlangıç hep kısır döngü içerisinde kalıyordu dedi. Yine buraya ben bir kart daha açalım. Bu geçici bir zafer kazanacak ama bu zaferin sonunda sizin süreciniz nasıl ilerleyecek diye buraya bir tane kart almak istiyorum. Bize net bir cevap verir mi acaba? İki tane geldi. Diyor ki bir şeyler kesip atılacak. Bakın burada bir karar alınacak. Siz de kararlı olabilirsiniz hani bu konuda ve muradınıza ereceksiniz diyor. Ama bu muradınıza ermesi için öncelikle bu insanın karşısında sizin de kararlı durmanız lazım. Net olmanız gerekiyor. Ama e, burada suçlamak, e, eleştirmek, sen böylesin, sen şöylesin demek yerine daha kararlı, sen sorunlarını hallet sonra görüşürüz, sorunlarını çözmeden görüşemeyiz deyip böyle bir kararlı bir duruş yaparsanız bu kişinin rahat davranışları, çünkü burada siz kararlı olmadığınız zaman o çok daha rahat hareket edecek. Siz kararlı olursanız o kişi biraz daha böyle muradınıza ermeniz için, istediğiniz kararı almanız için size yardımcı olacak. Ancak bu konuda sevgili boğa burçları diyebilirim. Tabii ki bu herkese uymayabilir sevgili arkadaşlar. Bu kolektif bir açılım. Ama özellikle sevgili boğa burçlarına özel olması adına umarım kendinizi burada görmüş ve bulmuş olabilirsiniz sevgili dostlar. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.